Gündüz kuşağında sabah yayınlanan haberlerimize hoş geldiniz.
Ay Allah aşkına, ne biçim giriş bu ya?
Niye, beğenemedin mi?
Siz ona bakmayın sevgili seyirciler.
Akıllım, bize bakmazlarsa nasıl seyredecekler?
Ben tekrar giriş yapıyorum. Günaydın sevgili seyirciler.
Ay seni görünce günleri aydın değil sadece karanlık olur.
Gıcık mısın hemşerim?
Ay seninle dalaşamayacağım, haberlere geçiyorum.
Biliyor musunuz, bizim sürpriz bir misafirimiz var.
Sürpriz derken biraz açsak mı acaba?
Öf ya, canım haber falan okumak istemiyor.
E ne yapalım peki, şiir mi okuyalım?
Bilmem, sadece seyircilerimize sohbet edelim.
Arkadaşlar yok, bunun yumruğu geldi.
Ne demek be?
İşte bu demek şekerim.
Allah Allah, çok ilginç. Duydunuz mu? Sürpriz misafir dediler. Kim var acaba burada? Ay, bu sürpriz misafir kar olmasın sakın. Çok güzel ama öyle değil mi? Tamam, ben anladım. Hadi götürelim seni jacuzziye. Ha, anladığım kadarıyla sıra var her zamanki gibi. E biraz bekleyeceksiniz o zaman. Gördüğünüz gibi Bekka da sırada. E ön bahçede de hiç kimse yok. Bostanlık da boş. Banyoda zaten sıra var. Mutfak, salon. Farklı hiç kimseyi göremiyorum. En iyisi bir de buzdolabının içine bakalım. Hayır, burası da boş gözüküyor. Tamam, size hemen jacuzziye atıverelim şöyle. İşte herkes banyosunu yaptı. Güzelce tertemiz devam ediyorlar. Ama biz hala sürpriz misafiri arıyoruz. Tamam Cincir, buyur bakalım. Sen de gel Han. Ay çok ilginç değil mi? Bugün tuvalette sıra yok. Ben kum havuzunu hayal ederek o tarafa doğru yürüyor. Kum havuzuna geldi. Bir dakika ya, bostanlığı mı hayal ediyor yoksa? He, evet, bostanlığı hayal ediyormuş. E şimdi hediye paketini hayal etmeye başladı. E niye mutlu olmadın şimdi? Tamam Angela, sen de tuvalete. Gördüğünüz gibi biz nereye gidersek hediye paketi oraya geliyor. Çok eğlenceli değil mi? Aa, bir şeyler oluyor. Hediye paketi kıpırdanmaya başladı. Oo, o da ne? Bu Capturap'taki Omnom değil mi? İnanmıyorum ya. Tom da çok şaşırdı onu gördüğüne. Acaba sürpriz misafir Omnom muydu? Yalnız çok şeker değil mi? Yemyeşil ve kocaman gözleri var. Gördüğünüz gibi Tom da ona baka kaldı. Tom, sürpriz misafiriniz çok tatlı.
Evet evet, ne zamandır geleceğim diyordu. Şimdi nasip oldu demek ki. Çok sevindim kendisini gördüğüme.
Peki neler yapacaksınız?
Herhalde iplerle atlayıp dururuz artık.
E doğru ya. İp koparma oyununun kahramanı kendisi.
Aynen öyle. Ben gideyim de misafirimle ilgileneyim. Bay bay.
Bakar mısınız? Tom ve Ginger salıncakta eğleniyorlar. Omnom da onlara bakıyor. Ve bu arada lapa lapa kar yağıyor. İşte Angela da Omnom'la karşılıklı oynuyor. İnanmıyorum arkadaşlar. Omnom'a banyo yaptırıyoruz. İşte köpüklerimiz. Ve şimdi onu yıkıyoruz. Ve gördüğünüz gibi Omnom tertemiz oldu. Aa, o da ne? K K K Cartoon Cat mi? S- sen nereden çıktın şimdi? Ha hayır hayır, o düğmeye basamazsın, sakın yapma. İnanmıyorum ya. Yıkadığımız Omnom'u pisletti, çamur içerisinde bıraktı. Sana inat, bu sefer onu pembe sabunla yıkıyoruz. Hadi bakalım. Kıskan Cartoon Cat. İşte Omnom'umuz yine tertemiz oldu. Ay, Cartoon Cat yine yok oldu he. Nereye gitti acaba? İşte Omnom da burada. Arkadaşlarıyla birlikte gayet güzel oynuyor. Herkes içeri geçti ama Omnom hala burada duruyor. Çünkü lapa lapa karı seyretmek çok eğlenceli. Eyvah! Onu yalnız gördü. Görüyor musunuz? Cartoon Cat buraya geldi. Kötü bir şey yapmaz inşallah. Sonuçta o bir misafir değil mi? Ay, birisine haber versek mi acaba? Benle Tom sohbet ediyorlar. Becca ile de Ginger. Peki diğerleri nerede? Ginger temizliğe başlamış. Hank da bostanlıkla ilgileniyor. Hemen yanlarına gidelim en iyisi. Cartoon Cat Omnom'a doğru yaklaştı. Hii, İnanmıyorum. Cartoon Cat Omnom'u bir nefeste yuttu. Bu nasıl olur ki? Eyvah! Hemen herkese haber vermemiz lazım. Ben çabuk yetişin. Cartoon Cat Omnom'u yuttu.
Çıldırmış olmalı, salatalık zannetti herhalde. Ben şimdi gidip ona gününü gösteririm, siz merak etmeyin.
Çabuk ol Ben. Aklım orada kaldı vallahi. Ben gardıroba geldi. Giyinecek herhalde. Süper kahraman kıyafeti. Ve süper kahraman gözlüğü. Anlaşılan ortalık fena kızışacak. İşte ben arka bahçeye doğru geliyor. Ay, durum çok kötü. İşte ben geldi. Aferin ben sana, sözünde durdun. Ne yapacaksın acaba şimdi? Hii, o da ne? Cartoon Cat'i buz yağmuruna mı tuttun? Aferin sana. Peki şimdi Omnom'u oradan nasıl çıkartacağız? Aa, bakar mısınız, Cartoon Cat'e bir şeyler oluyor. Ve işte mutlu son. Omnom Cartoon Cat'in midesinden kurtuldu. Bir şekerli bir sade. Hadi sana müsaade Cartoon Cat. Ve işte mutlu son arkadaşlar. Omnom ve Tom balon makinesiyle eğleniyorlar. Arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı sakın unutmayın. Arkadaşlarınıza da bizden mutlu oyuncaklardan selam söylerseniz çok ama çok mutlu oluruz. Bizle kalın, mutlu kalın. Hoşça kalın. Yok Tom, gitme gitme gel.